Merhaba. Şirketler Yarışıyor programına katılmak için önce biraz düşünmüştük ama şimdi diyoruz ki iyi ki katılmışız. Hem eğleniyoruz hem şirket içindeki arkadaşlarımızın birbirine yakınlaşmasını sağlıyor, motivasyonu arttırıyor. Gerçekten çok eğlenceli. Herkese tavsiye ederim. Ama bu seferki yarışmacının şampiyonu Tordemir olacak.
Kısa ve net. Şampiyon olup buradan ayrılacağız.
Kesinlikle bugün kazanacağız.
Kazanacağız.
Standart Cıvata olarak ikinci kere katılıyoruz. Buraya gelmeden önce zaten emindik. Kupayı alıp şirketimize götürmeye geldik. Evet, kendimize güveniyoruz. Takım arkadaşlarıma güveniyorum. Buradan teşekkür etmek istediğim bazı kişiler var. Öncelikle bu imkanı bize veren Standart Cıvata tüm arkadaşlarımıza, tüm çalışanlarımıza, başta müdürlerimize teşekkür ediyoruz. Sonra operasyon müdürümüz Gülal Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisinin çok fazla emeği var. O kupayı şirketimize götüreceğiz.
Şampiyon Tezol Kağıt. Artık yarın iş yerine giderken inanılmaz bir atmosfer, artık hani 500, 1 milyar prim falan, 1000 TL falan bir prim gelir herhalde.
Bilmiyorum artık. Onlar görecek, onlar bize şey
Büyüklerden biri yanımızda galiba. Büyüklerden biri bakışlardan anladım. Bu takım bence muhteşem bir alkış hak ediyor. Tezol Kağıt Anonim Şirketi taraftarlar. Tezol şampiyon. Artık yarın işe bu kupayla gideceksiniz. Evet, Standart çok tebrik ediyor. Neler düşünüyorsunuz? Başarının öyküsü nedir?
Azmettik, kazandık ama bir dakika. Ben ne dedim geldiğimiz zaman hatırlıyorsun. Kupa varmış, almaya geldik. Ve aldık. Ve aldık. Fakat şu var. Standart Cıvata'daki arkadaşlarımız o centilmen müsabakaya imza attılar. Ve çok da güzel müsabakaya çıkardılar. Harikaydılar. Onları tebrik ediyoruz. İnanılmaz tebrik ediyoruz.
Muhteşem centilmen bir açıklama. Çok teşekkür ederiz Tezol Kağıt Anonim Şirketi'ne bir kez daha. Bakalım son olarak. Yani o spreyler olmasa galiba şampiyonluk gelmezdi. Neler düşünüyorsun?
Yani bugün çok iyi değildim. Arkadaşlarım için biraz kapattım. Ama genel olarak takım olarak iyiyiz. Bu şampiyonluğu biz kimseyle kaybettiğimiz buradan sana armağan ediyorum. Bu şan olsun. Bunu almak için
Teşekkürler. Bir an duygulandık. Tezol Kağıt. Şirketler Yarışıyor Bowling Ligi 4. sezonun yeni şampiyonu. Tezol Kağıt Anonim Şirketi alkışlarla.